Şöyle söyleyeyim sana.
İşimiz bu pazarlama.
Şimdi net bir rakam veremeyiz. Ama askeri maaşın 4 katından fazla kazanıyor musun?
Direkt asgari ücret ne kadar?
17.
4 katı ne kadar ediyor kanka? 40 bin, 7, 14, 14, 28, 68 bin, 60 bin kazanıyor musun mu diye soruyorsun.
60 civarı. 60 yani 60 diyemeyelim tam rakam. Civarında diyelim. Ya da üstünde.
Kanka her ay şimdi bizim maaşlar maaş almıyoruz yani. Her ay belli olmuyor.
<laughs> Tabii ki.
Şunu söyleyebilirim. Bahsettiğin rakamların bazı aylar asgari ücreti bir günde kazanıyorum.
Hı hı.
Bak full gerçekçi oluyorum arkadaşlar size. Bir günde hatta 24 Şubat olması lazım. 24 Şubat'ta 17.000 TL net karım var. Pardon 17.000 değil. 18.000 küsür TL net karım var. Ondan sonraki gün yok karım yok direkt.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Yani olay bu. Ya bazı aylar çok çok daha fazlasını kazanıyorsun. Bazı aylar çok çok. Mesela ben bu ayı ortalama şöyle siz diyeceksiniz ki sen sermayesiz bir iş yapıyorsun. Nasıl ekside bitiriyorsun? Şöyle bir olay var. Çalışanlar var, sunucular var, aldığın üyelikler var. Benim mesela bu son 2 ayda ortalama olarak 50 bin 70 bin TL arası bir giderim oldu. Yani bu son 2 ayda, 2 ay demeyeyim de 45 günde kanka eksi 60 bin say bana.